Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Atina'dayız ve güzel dokuzuncu bölümümüz serimizde kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Yunanistan D L C haritasını sizinle birlikte keşfedelim. Şu an arkadaşlar biz önceki bölümde Atina'da yük bırakmıştık. Biliyorsunuz ki Hanya ile Kandilya adasına hiç keşfetmemiş, gitmemiştik. Bu bölümde arkadaşlar Hanya ile Kandilya'ya şöyle bir güzel bir yolculuk yapacağız. Gideceğiz. Artı Midilli adasındaki bir sonraki bölümde noktalayacağım. Bilginiz olsun. onuncu bölümde böyle part part böyle güzel serilerimiz olacaktır. Devam da edecektir. Truckers M P'de Car Mod'da geldi. Oynayabilirsiniz, keşfedebilirsiniz. Hadi dilerseniz videomuza geçelim. Tabii yollar kalabalık arkadaşlar. Yollar kalabalık olduğundan dolayı bazen böyle değişik değişik kazalar oluyor. Baksana bu adamlar geliyor, buradan dönüyor. Buralar liman baya bir kalabalık. Sürekli insanlar geliyor. Geç abi. O, o Skoda uçuyor. Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ulan var ya alemsiniz ya. Şunlara bakın. Feribottan uçuyorlar ya. Tekrardan uçacaklar mı? Bakayım bunlar. Bakalım tekrardan uçacak. Yok uçmuyor. Aa uç, şu uçacak mı? Hadi uç bakalım. Oğlum V O T yükü var, sakın uçma ha. Vallahi ben de sana uçarım. V O T yükü var, ben de sana uçarım. Şuradan bir dolanalım arkadaşlar. Evet, buradan böyle hani E T S ikide bir ilk daha öncesinden yaşanmadı arkadaşlar. Feribotla üst kata da çıkabiliyorsunuz. Yani dilediğiniz zaman, dilediğiniz şekilde, her şekilde böyle detaylı şekilde feribottan bir güzel bir sürüş yapabilirsiniz. Böyle bir dönebilirsiniz hatta bak. Ben şu an feribotla ikinci katta ilerliyorum. Bu yeni geldi bu güncellemeyle. Siz de sürüş yapabilirsiniz. Abi şu gerçekçiliğe bakın ya. Yani böyle aslında iki defa üçüncü kata kadar çıkacaklar aslında. Böyle güzel katlar, böyle adamlar manzaraya bakıyorlar baksana. Adam almış manzaraya bakıyor. Ben de buradan yavaştan arkadaşlar geri geri gideyim kalabalık olmadan. Tabi biz buradan nasıl dönüş yapacağız? O da bir soru. İşte buradan dönüşler sıkıntılı arkadaşlar ya. Beni biraz zorlayacak burası arkadaşlar. Şimdi teker teker dönüşlerimize dikkat ederek gideceğiz. Şöyle bir hafiften yük alırız. Şöyle gideriz. Allah'tan yüküm uzun değil ya. Uzun dorsu olsaydı biraz sıkıntı olurdu. Geç abi, sen atlayacaksın herhalde. Atla bakalım. <laughs> Adam helal olsun adama ya. Şu Skoda acaba şu aralardan geçiyor mu? Çok merak ediyorum ya. Geç abi, sen dorselisin. Gel abi. Allah seni kahretmesin. Çarpma var zannettim. Bir tırstım ya. Adam geliyor tekrardan navigasyondan. Böyle ilerleyelim arkadaşlar. Kaza olmasın.
Hı, tamam. Feribottan şu an ikinci kattan birinci kata iniyoruz arkadaşlar. Yani adamlar uçuyor, kaçıyor, değişik değişik şeyler oluyor yukarıda. Manzaraları falan seyrediyor işte. Oyuncular geliyor, onlara falan bakıyor. Deniz manzarası. Tabii ben buradan gittim de geri geri yanaşır mıyım bilmiyorum ya. Dur geri geri. Nerede bizim şey? Yanaşırım herhalde ya. Geri geri gitsek daha güzel olur. Abi feribot gerçekten güzel yapmışlar ya. Seremi olsun, zemini olsun. elli like atmayı unutmayınız arkadaşlar bu arada. Like'larımızı atalım abi. Şimdi buradan arkadaşlar önceki videolarda gezmiştik adaları. Şu an dördüncü adayla birlikte geziyoruz. Diğer yolları da, diğer şehirleri de canlı yayınlarda sizinle birlikte keşfettik. Şu an Kenya'ya değil Hanya'ya gidiyoruz. Recep İvedik'teki gibi. Kenya mı? Kenya. Tabii çayınızı alın arkadaşlar. Evet şu an Hanya'dayız. Hanya keşfedildi dedi arkadaşlar. Hayırlı olsun. Hanya'mız arkadaşlar güzel bir adaya benziyor. Bir gideceğiz. Otel de var. Artemia Oteli var. Bu adaları sizinle birlikte gezeceğiz. Tozacağız. Şu an nereden gideceğiz? Nereden çıkacağız? Çok dar yolları, bir de değişik değişik yollar var arkadaşlar. Yunanistan D L C haritası biraz dikkat edilmesi gereken yollar var. Tabi limanları ile meşhur olduğundan dolayı güzel de liman var. Bak park alanları var. Şurada bir yol var. Bir deneyelim bakalım. Şurada bir gizli yol varmış bakın. Vay, rota oluşturuldu. Vay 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 vay. Güzel yollar var arkadaşlar. Burada bakın gizli yol. Buraya gelin mutlaka. Buradan ağrı sola mı yapıyor? Sola döndürüyor. Vay, iyi güzel yol. Ulan var ya şansa malla keş keşfettik yine bir şeyler ya. Burada ara sokaklardan var mı? Aa, ara sokaklarda yok. Burada var. Burada bir park alanları falan var. Orada bir yollar falan var. Buralara dikkatlice bakın arkadaşlar. Yollar var. Burada yol yok. Şurada var mı gizli bir yol? Burası kapalı arkadaşlar. Yine bu orman arasındaki yol. Yani güzel helikopter var. Helikopter nereden geliyor bilmiyorum ama. Vay be, güzel yapmışlar adaya. Şu an ağaçların arasında orman yolundan gidiyoruz resmen ya. Vallahi var ya. Baksana dağlardaki o netlik. Ağaçların arasından gidiyoruz şu an. Güzel bir yol. Başarılı bir güncelleme olmuş. Başarılı bir harita olmuş. Zaten her seferinde, her bölümde değişik değişik yollardan gidiyoruz. Tabii soldan gidelim biz. Aynen. Doğru yoldan gidiyoruz. Bayağı da kilometre kısalttık ha bu arada. Tabii biz hep böyle sahil kısımların aşağıdan gidecek büyük ihtimalle. Böyle dolandıracak arkadaşlar. Böyle sahil kısmını dolanıyoruz şu anda. Hem geziyoruz hem tozuyoruz. Şu an otobana doğru verdi. Herhalde otobandan böyle iki şeritlik yoldan gideceğiz. O güzel. Adayı burayı güzel yapmışlar. Hep tali yollar var mesela diğer adada. Bu adada da otoban tarzında yapılmış iki şerit yollar var. Yani toplamda dört şeritlik var. İki şerit gidiş, iki şerit, iki şerit geliş. Güzel olmuş. Mantıklı bir şey yapılmış. Yani her bir adaya tali ince yol yapmamışlar yani. Ha, bu adayı da büyütmüşler ki yani kalabalık oyuncular böyle otobanda adalarda gezsin diye mantık bir yürütmüş S C S. Güzel. Değişik şeyler her zaman güzeldir arkadaşlar. Yeni şeylerin gelmesi, Yeni şeylerin böyle tabiatın, yani nereye gidersek gidin. Yani biz şu anda dokuzuncu bölümdeyiz. Bu dokuzuncu bölümde yani bir sürü yerler gördük. Hala da görmeye devam ediyoruz. Yani şu an en dağların en, en tepesindeyiz. Müthiş ya. Vallahi müthiş ya. Ben bu ben bu manzaraya karşına bir çay içerim ha. Yeni gelen hasat makinesi arkadaşlar. Ben bunların tanıtımını yaptım. Gidin içeriklerim bu arada göz atın. İçeriklerde dokuzuncu bölüm öncesine yedinci bölüm, altıncı bölüm, beşinci bölüm, dördüncü bölüm, üçüncü, ikinci, birinci bölüm. Yani güzel yollar, güzel etkinlikler, güzel böyle tarihi eserler olsun yani Yunanistan D L C haritasında. Oralara bir gidin. Yani gerçekten güzel yollar yapıldığını söyleyebiliriz. Yani çoğu oyuncu da herkes olumlu olarak yanıt vermiş. Yani sevdiğini, güzel bulduğunu ama küçük bir harita olduğunu herkes biliyor. Küçük ama gerçekten haritayı gezerken böyle içtenlikle böyle bir mutlu oluyorsun yani. Yol var. Bu yol aşağıdan gidiyor. Oo bak bu yol da güzel. Bak öbür tarafa gidiyor. Ha gidişli geliş. U atmak için bu yolu kullanıyorlar bak güzel. Bak burada da bir otel var. Ulan otele keşke gitseydik ya. Otele gitseydik. Bu otel mi? Neyse gideceğiz. Dolaşacağız arkadaşlar. Sizinle birlikte her şeyi, detayları Yunanistan D L C'si ile ilgili bu bölümlerimiz onuncu bölümde sonlandıracağız ama gezeceğiz Yunanistan'la birkaç tane içerik yapacağım. Ağır tonajlı içeriklerimiz var. Üçlü Dorse ile ilgili doksan like gelirse üçlü Dorse ile ilgili yapacağım bir şeyler. Otel kısımları herhalde villa, böyle turistik alanlar bölgesi burası. Bakayım gizli yol var mı? Şu adamı takip edelim bakalım nereye gidiyor. He, servise gidiyormuş bu yol. Süper. Burası fabrika mı? Tesis mi? Güzel olmuş ama. Servisi güzel yapmışlar. Ama biraz daha servis olaylarını S C'sinin biraz daha el atması lazım ya sahil servislerde. Şöyle bir dönelim arkadaşlar. Selamünaleyküm. Vay başkanım benim. Buralarda ne işin var ha? Tırlarla gezmişsin. Tekrardan ilerliyoruz arkadaşlar. Henya ile Kenya mı, Hanya mı, Kanya mı bir geziyoruz hala. Bakayım neymiş bu arada. Henya ile Kandiya. Kenya diye okuyorum ben. Habire Recep İvedik gibi ya. Kandiya'ya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Attır abi vitesi dörde. Buralar iki şeritliydi. Şimdi gidiş geliş oldu. Sahili dolanıyoruz işte arkadaşlar ya. Manzara böyle manzaranın karşısında. Güzel olmuş. Bak yukarıda da tepede de bir şey var. O tepede acaba ne var? Villa tarzında böyle müstakil villalar. Güzel olmuş. Adamların villaları bu arada. Yunanistan. Deniz manzarası. Güzel yerler var. Adamlar güzel de villa yapmışlar. Bağ bahçe. Keşke yukarılara böyle villalara gibi böyle gezebilseydik böyle aralardan falan. Güzel olurdu. Hatta oraya küçük dorseyle girebilseydik keşke. Buralarda da aynı şekilde villalar var. Adamların villaları, müstakil villalar arkadaşlar. Buralarda ara sokaklarda gezseydik ya. Gezebiliyor muyuz? Gezemiyoruz. Kapatmışlar. Lan ben de sevindim. Adamlar yaptı de diyecektim. Neyse. Buna güzel yani çok güzel güncelleme yapıldığını söyleyebiliriz. Şu anda farklı bir yoldan. Manzara süper. Karşı taraf. Oh.
Oğlum hakimiyetimi kaybettim. Adamı vuracaktım az kalsın da. Kalsın adamı vuracaktım bu arada ha. Çinli'ye girecektik vallahi. Çinliler alışkın zaten de. Eyvallah. Şurada gizli yol mu var? Bunlar yük almaya gidiyor arkadaşlar bu arada. Adam iyi tokatladı. Kim lan o? Türk mü? Allah seni kahretmesin. Buralarda kim sollar? Türkler sollar tabi. Kim sollayacak başka? Bir baktım böyle adama karşıdan geçecektik bakayım. Ya ya. Navigasyonda bakmadık bu arada. Navigasyonumuzu açalım. Ya da açmayalım ya. Vay vay. Güzel yerler var arkadaşlar. Bunları mutlaka gezin. Tabi elli like de atmayı unutmayınız. elli like her şeyden daha önemlidir. Şu sağ şeride geçeyim de sollamak isteyenler sollasın. Evet, bu sefer de şehre yaklaştığım zaman iki şeritli karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kandiye bölgesinde, şehrinde. Tabi burası biraz daha kalabalık gibi geldi ya. Henya'yla. Henya biraz daha böyle, şehri biraz daha böyle küçük gibi geldi böyle. Burası biraz daha böyle gelişmiş. Tabi sollayan var, sollasın abi. Trafiğe. Bu abimiz kimmiş? Selam olsun. Yabancı herhalde. Adamlar yük götürüyor. Helal olsun be. Daha bizim World of Trucks etkinliği var arkadaşlar. Bu World of Trucks'ta son et etkinliği tamamladım sizinle birlikte. Şu an son etkinliği beraber yapıyoruz. Buradan da U dönüşü atıp Hanya bölgesine teslim edeceğim. Etkinliği bitireceğim. Ondan sonra onuncu bölümle birlikte serimize kapat kapanış yapalım. Geç Iveco geç. Oğlum sen ne ara geldin? Ne ara beni solluyorsun ya? Sağdan gideceğiz arkadaşlar. Onu sol kapalı. Bak frene bastı bak. Zor, zorlamadım. Abi yat, yatırma yatırma. Oo fena. Hiçbir yere çarpmadım. Rahat şekilde toparladım. Taklaya gelecektik. Şimdi buradan da dur bir dakika. Şöyle bir ilerleyelim ya. Şöyle bir şehirleri bir dolaşalım. Gelin arkadaşlar. Bu da Kandiye şehrinde güzel şehir insanlarıyla beraber güzel bölge. Yani buraya gelin. Yokuşu bayağı bir varmış ya. Devirim bayağı düştü. Nuro ne oldu Nuro? Benzini mi bitti? Helal lan sana. Sol tarafa gidelim dinlenme tesisine. Orada bir kalabalıklık sezettim. Bakayım orada dinlenme tesisi var. Manzara mı var büyük ihtimalle? Yok, şirket de olabilir ya. Evet, şirket. Şöyle bir şirketimiz var. Şuradan bir dönüş yaparız. Dönüş yaptıktan sonra Kandiye şehrine keşfetmiş bulunmaktayız. Gizli yol mu var orada? Yok, kapalıymış. Evet, Kandiye bölgesi de buraya kadar arkadaşlar. Küçük bir şehir. Yani hemen hemen keşfettik. Yani bir şey yok. Liman var. Limandan gidersiniz. Atina'ya ışınlanıyorsunuz. Buradan sağa dönelim. Kandiya'dan çıkarım. Ben burayı keseceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten buradan geldik. Aa, benim arkadaşım var ki. Emre yirmi altı. Vay Emre'cim benim.
Selamünaleyküm. Adam çift dorsa almış gidiyor bu arada. Helal lan sana. <laughs> Adam üst işareti yaptı. <laughs> Evet, buradan dönerken dikkat edin arkadaşlar. Aslında ona da kırmızı, bana da kırmızı. Geç abi. Lan hızlı geç. Şu anda arkadaşlar Kandiya'dan çıkış yapıyoruz. Şehir güzel. Yunanistan D L C'si güzel. Alınabilir en güzel D L C'lerden birisidir. Şu an güzel bulduğum West Balkan D L C'si ile ve Yunanistan D L C'si ön sıralarda. on üzerinden on veriyorum Yunanistan'a. Gayet güzel ve arkadaşlarınızla beraber gezebileceğiniz en güzel yerlerden birisidir. Hem tarihi eserler olsun, hem yollar olsun, hem manzaralar olsun, hem deniz olsun. Yani aklınıza ne geliyorsa gizli yollar olsun. Gerçekten güzel yapıldığını söyleyebilirim. Vay be, buralar bayağı bir güzelleşmiş. Vay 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 vay. on numara ya, on numara. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Manzara harika ya. Yunanistan'a olmayanlar alsın bu haritayı. Da Kanya'nın da Henya sırrına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şu an Henya'dayız. Sağ tarafta gizli yol vardı. Burayı keşfettik sağ taraf yoldan. Şu an itibariyle geçiyoruz. Buradan gelmiştik. Şimdi buradan ağrı devam ediyoruz. Buradan ağrı dönmeye hiç gerek yok abi. Bu da Henya arkadaşlar. Henya bölgesi. Yani güzel bir şehir. on numara bir şehir. Yani limanı ve şirketleri var. Böyle fazla şehri yok gibi. Ama Kandinya bölgesinde şehirler, bina yapıtları daha fazla. Henya'da mesela bu yok. Biraz daha böyle bina yapımı böyle biraz daha böyle düşük yani. Şehir biraz daha potansiyeli düşük gibi geldi. Ama oteller daha fazla var. Şu an Henya il sırrına gel geldik. Girdik şu an Henya'ya. <laughs> Bak burada da birkaç tane yerler falan var. Şehir, kasaba. Tabi ileride otoban yok. Söylüyor tabelalar. Yol kapalı ileride. İleride gitseydi nereye giderdi? Bilmiyorum da bir yere giderdi herhalde. Sağdan ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video olduğunu söyleyebilirim. elli like atmayınız. elli like'lara. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani bugün Yunanistan D L C'si Henya'dan herkese selamlar, sevgiler. Evet. Henya'ya da girdik abi. Vay vay vay. Benzinlikler yeşil bu arada burada. Şöyle sağıma falan bakayım da millet gelir. Etkinliği de arkadaşlar son etkinliği. Etkinliği bugün sizinle birlikte finish. Finish yapıyoruz abi. Bitirdik etkinliği ya, şükürler olsun. on beş tane. Tabi bu etkinlikte eşek veriyorlar. Toplulukta gidersiniz arkadaşlar. Topluluk kısmında paylaştım. Topluluk kısmını beni takip etmeyi unutmayınız. Bildirimler, kar modları, her şey detaylı şekilde incelemelerimizi yapıyoruz. Şu adama çarpmadan rahat şekilde dönelim. Şuradan sağdan gidecekmişiz. Çok güzel bir dönüş yaptık. Kendimi tebrik ediyorum. O, o yüzden elli like'ları atmayı unutmayınız.
Buradan da çok güzel bir şirket vermişler. Evet. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu da yeni çıktı. Biz zaten bir önceki videolarda anlatmıştım bu Dorsey'i arkadaşlar. Bu, bunu da kullanabilirsiniz. D L C'si kırk tonluk bir yükü var arkadaşlar. Adam almış mesela şöyle bir güzel bir Dorsey'sinin yükünü. Yani şu bak şu da aynı şekilde. Bu da yeni çıktı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu Dorsey'leri kullanın, yükleri güzel bu arada. Ağır tonajlı. Gayet keyif alırsınız. Abi çok güzel bir güncelleme. Neyse ben Enter'a basayım. Şu yükümü teslim edeyim hemen. Devam et diyoruz. on beş tane yükümüz teslim olmuştur. Değerli arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.